Açtım açtım.
Şeyden yırttık ki.
Şuraya gel şuraya.
Tamam dik geliyor bak, düz geliyor. Şimdi dönecek.
Şöyle gel. Şöyle getir de şunu al.
Sen yedin mi şeylerini?
He? Benim ayağım zaten ya. Ayakkabı sen değil ya.
Gel oğlum. Gel oğlum. Oo.
Baksana babası ya. Ne zorlanıyor.
Yok canım, misinadan sağlam.
Allah Allah.
Misinadan sağlam zaten.
Sağlam da şeyden açıldı. Nereye gittin?
Aa burada. Gel.
Nereye yeni gittin?
Gel gel. Buraya döndü. Gel.
Şeye gittin sakın şeye. Oraya.
Tamam burada burada burada.
Şuraya gitti.
Tamam. Önünde önünde.
Hayır. O ileride gitti.
Gel.
Tamam. Gel. Getir bu yanına. Şöyle gel. Gel oğlum gel. Gel üstüne. Getir oğlum. Şöyle üstüne geliyor. O içeri de yok oğlum.
Bir, o kaldır oltayı. Oltayı kaldır.
O nerede? Şuraya getirelim abi bak.
Tamam ha, buradan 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 alacağız gel. Hay Allah yine buraya geldi gel.
Vay aman.
Heh geldi geldi geldi. Hadi geldi kepçeye.
Bunun içine var lan. Nerede? Çek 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 şöyle. Çek korkma ya. Sen nereye gitmiş o? Çeksene sen mi ya?
Ya dedeciğim çekiyorum balık daha.
Yavrum asıl gel şöyle asıl.
Daha ya ağzını mı yırttırayım balığı?
Ağzı yırtılmak için.
Ağzı yırtılacak balık, ondan sonra kaçacak gidecek sonra kavga edeceğiz burada bir de.
Çek şöyle şöyle çek.
Balık daha şu an yorulmadı. Büyük balık. Gel. Gel buraya. Bak balık yoruldu artık gel.
O nerede?
Aa burada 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 önümde bak.
Sol.
Gel artık bitti balık bak bitti gel.
Eyvah.
Tamam tamam sıkıntı yok. Çalı yok orada, çalıları aldık balık.
Yine buraya geliyor bak.
Gel gitti ben buraya.
Yine buraya geliyor bak.
Yoruldu yoruldu.
Gel artık gel, yoruldu gel. Buraya geldi. Buraya geldi. Geldi buraya.
Buraya geldi, buraya geldi.
Ha.
Bu kadar büyük değil lan.
Al. Nasıl büyük değil.
Hey, senin kadar var ya. Hey maşallah hey.
Devam. Daha ne olacak? altı kilo var işte, beş altı kilo.
Bu da iyi ya.
beş kilo var.
Bu da iyi. Bu da iyi, bu da iyi. Nereye çıkıyorum ben?
Sağlam mıymış iğne?
Ee,
İyi.
benim iğneler sağlam, sen bakma ya.
Hayır, iğne sağlam mı girmiş diyor.
Tabi baksana yere girmiş. Hey amına koyayım hele.
Ortaya gelmiş ha balık.
Ne dur amına koydum. İbnesi.
Kapatılıyor galiba.